Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu uygulama sayesinde nasıl şey yapabiliriz? F, Minecraft'ta hani hemen F beşe nasıl yapabiliriz? Bu uygulama sayesinde yapacağız arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Bu uygulama bu arada bu uygulama böyle mod uygulaması arkadaşlar. Giriyoruz buna. Açılıyor böyle. Açılıyor ya. Bak bakın böyle size ekran açacak. Bu ekran, bu arama kısmı var ya böyle. Dedektif çubuğu gibi. Oraya giriyorsunuz. Oradan sonra buraya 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 yazacaksınız arkadaşlar. Buraya F beş yazıyorsunuz. Şöyle yazalım hemen. F beş F beş yazıyorsunuz. Buradan böyle hemen çıkıyor. Buradan geliyorsunuz. Bu değil. Bu da değil. Bu üçüncü olan bak. Bu size bu olmayacak böyle tik. Ben yüklediğim için oldu. Buradan don't like var ya, don't like. Oraya basıyor, basacaksınız. Bastık. Buradan yeşil çubuk var ya, yeşil indirme, o değil bu. Buna indiriyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Buna bastıktan sonra çok az bekliyorsunuz. Şimdi sizin böyle uygulamalar var. Mesela diyelim size sadece Minecraft varsa hemen Minecraft'a atacak. Ama ben de böyle olduğu için Minecraft'ta. Minecraft'a giriyorsunuz. Da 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 girsin. Da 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 girsin. Minecraft. Ben girip geliyorum. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar girdik. Şimdi arkadaşlar bek ne oluyor lan? Heh. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Ayarlardan global kaynaklara göre buradan paketlerimizi paketlere gireceksiniz. Burada ben mal gibisi arıyorum ama etkinmiş, benim şeyim etkinmiş. Ben de bir saattir arıyorum. Evet arkadaşlar, bir saattir arıyorum. Hala yok yok diye mal mal bakınıyorum. <laughs> Benim çaresizliği. Ondan sonra bak böyle gülen surat var. Devre dışı bıraktım. Bıraktım. Şimdi burada buradan bak paketlerimi giriyorsunuz. Burada bu gülen surat mavi işte ona ben size etkinleşti. Ondan sonra oynaya basıyorsunuz arkadaşlar. Yeni dünya oluştura basıyorsunuz. Buradan yeni dünya oluştura basıyorsunuz. Ve buradan oluşturun istediğiniz gibi. Ben oluştur oluşturuyorum. Oluşturduktan sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Davranış paketi bunlar var. Kaynak kaynak paketleri giriyorsunuz. Alındıya basıyorsunuz. Burada bakın Aşağı indirin. Bakın burada. Bunu etkinleştire basıyorsunuz. Etkinleştire bas, basıyorsunuz. Ondan sonra baş, bastıktan sonra denemeler var. Denemeleri açıyorsunuz. Hepsini açıyorsunuz. Aç. Açtım, açtım, açtım. Tamam. Şimdi buraya oluştura basıyorsunuz ve bu bir saattir olacak. Azıcık bekleyelim. Ben geliyorum. Gel, evet arkadaşlar geldik. Şimdi ise nasıl mod hani yok diyorsun. Buradaki burada ayarlar ve paylaşım yazıyor. Çok şey olmuyor ama ona basıyorsunuz. Yükleniyor diyor. Ve yük, ve yükleniyor. Ve bakın burada şeyler var. Üç tane. Birisi birinci şahıs, ikinci şahıs, üçüncü şahıs. Ve burada yanında da bir tane şey var. O da hayatta kalma onu gösteriyor. O da istediğinizi yap yapıyorsunuz. Bakın böyle arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ve bu arada önceki videoya gitmediyse önceki videoya gelin. O videoda ekibe katılacak şartları göstereyim o zaman. O videoya geçin. Bu videoyu izlediniz. O videoyu geç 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 geç.